Aa, at Aa atamıyorum da ben şu an gizlen sipariyim. Hayalin ne mesela senin örnek? Basketçi. Çektim abi. Tamam. Gelin beraber de çek. Evet. Gel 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 gel. Esma gel Esma. Esma abi. <laughs> ee, Esma ne açıyor? <laughs> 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 hani şöyle falan yapıyorum şu an yanında. Gerçi. Bak artık okuyabilsin. Hangi şey? Yok şeyde gördüm, Instagram'da görmüştüm hmm. 81'ini gezdim. Evet evet doğru. <laughs> Şu an 23. Duran buradayım. Aaa hoş geldiniz. Çok Güzel yani. Farklı, yani. farklı bir şey sanırım. İnsanların ilgisini çekiyor. Şu şey an son... Bizim kastımın meşhur elisi. Evet. evet. Da bakın. Ne elma soruyor bu? Bu çekme elma. Allah Allah. Tazedir. Allah Allah. Allah Allah. Sevgi olduğu için efendim yormaz. Sevgi de var. Aynı. Mutluluk da katıyorsunuz. Aynen Ayaz Bey. Güne güzel başlatıyor. İzmir'den gelen kıymetli misafir Ayaz Bey'e Kastamonu'muzun meşhur çekme helvasını ikram ettik. Kendisi çok beğendi. Çekme helvamız Kastamonu'za ait özel bir üründür. Çekme helvası genellikle patiyat tasvak bilinirdi. Bilenin Kastamonu çekme helvası artık günümüzde coğrafi işareti aldı. Güzel bir lezzetler arasına girdi. Güzel dışarıdan gelen misafirlerimizde çekme helvası güzel bir beğeni kazanıyor. Kastamon'un meşhur taşköp sarımsağı. Dünya genelinde kalitesi yüksek, aroması keskin, dayanık süresi uzun olan bir sarımsağımız. Evet. Yediğiniz zaman enerji veren, yüksek tansiyon falan çok faydalı olan bir ürünümüz. Meşhur taşköp sarımsağı. Yani direncini falan sağlıyor, seni Hı. kuvvetlendiriyor. Bildiğiniz doğal antibiyotik. Doğal antibiyotik yani şifa evet kaynağı. Bu soğuk zamanlarda hastalığa da birebir. Her türlü derde deva. Şöyle hafif bir ağzını sürün. Nasıl bir aromasının olduğu, nasıl böyle keskin bir lezzetli olduğunu bakalım. Diğer sarımsaklardan biraz böyle yakıyor yani ama. Evet. Ayıran o özelliğimiz şifa. dayanıklı olması, acı ve keskin olması lezzeti. Keskinlik de bağışlarınızı evet. koruyor yani. Evet efendim. antioksidan hmm. özelliğine sahip ürün. Bu Küçük şeyde ekleyici. yani cacıkla efsane gider. Aynen. Salatalarda efsane evet. yiyor abi. Vallahi bunu da beğendim ya. Kasabağında gerçekten. Gel örümcek adamla tanıştık. Şapkamı taktı çok gururluyum bu konuda. Nasıl? Eğlendim. <laughs> Kendisi çok samimi bir insan. Teşekkür ederim. önceden tanıyor muydunuz? Tanımıyordum. Az önce tanıdım. İyi ki tanıdım. Şapkamı taktı. Şaşırttı mı seni burada görmek? Biraz şaşırttı. onda olmaz böyle şeyler. Güzel oldu. Eğlendik. İyi ki geldi. Az önce şapkamı vermiştim. Geri almak zorunda kalınca bunu vereyim dedim. Bir hatıra tamam. kalsın. Zahmete gerek yoktu ama teşekkür ederim. O Abi zaman Kastamonu. ben de şöyle yapabilir miyim? Alayım. Ben de o zaman sana böyle kalbimi bırakıyorum. Teşekkür kalbimi ederim. veriyorum. <laughs> Mutlu olduysanız bu hediyeyi de bana böyle layık like gördüyseniz teşekkür ederim. Güzel Kastamonu hatırası. Güzel. Bunu senin için saklayacağım İrem. Ben de bunu tamam. saklayacağım. Tamam. Teşekkürler. Evet. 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 merhabalar efendim. Evet. Hoş geldiniz. Buralarda hayır, geldim. 2300 yüzü gram Kastamonu oldu. Sizin pastırmayı çok önerdiler, İnşallah yani tatmak da istiyorlar. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Geldin. Cubeye benzemez bu ha, el kestirme. Ha yukarısı ya. Sadece ittirecek. Hadi inşallah başlayalım. İnşallah. Şöyle bak. Abi, ustalar her zaman ustayı bırak demişler de, şöyle yapayım. Koydum abi. Hangimizin yazı sokunu ya? Ufak <laughs> mı? <laughs> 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 Arkadaşlar böyle ritim oluyor hani. Rahatlama videoları olur ya, onun gibi oluyor resmen. Asmr e... hmm. <laughs> Lezzet açısı. Dürmene gerek yok. Şunu at ağzına. Abi kendimi kaybettim bir dakika. Kayseri'de yemiştim pastırma. Evet, Kastamonu'da da yedim şu an. Kastamonu'nun pastırması hafif yedikçe yedirten bir lezzet. Gerçekten Kastamonu da Kayseri ile yarışır derim bence. Buradaki pastırma dediğim gibi baymıyor. Çok da baharatlı değil. Hafif. Millet yedikçe yiyesi gelir. Kastamonu pastırmasını herkese, Türkiye'ye tavsiye ediyorum. Tartışmalar var Kayseri Kastamonu diye ama bizim yapım aşamamız tamamen farklıdır. Onların bir emeği var, bizim bir emeğimiz var. ha biz de pastırma bundan 100-150 sene önce nasıl yapılıyordusa ya her şey el emeği göz nurudur açıkçası söylemek gerekirse. Makinesel bir sistem yok. Her şey doğal, kurutma doğal, saklama koşulları doğal ve etlerde de sınıf kaliteli etler. Hmm. Çemenimizde Taşköprü sarımsağı vardır. Taşköprü sarımsağını zaten bilmeyen yoktur herhalde. Yedi düvele ismi geçmişti. Ama Aa. yaktı. E, ee, ustacığım şöyle, Taşköprü sarımsağının bir kere esansı yüksek bir esanstır. Artı içinde silseli maddesi diye bir madde var ya, hmm. bu antibiyotik özelliğini en yüksek derecede taşıyan bir özellik. Bu da tarladan gelen bir özellik. Evet sarımsak her yerde var ama tarlası hasta bu. sonunda güzel bir mekanıza geldim. Ben bu tarihi yerleri ve meşhur yemekleri gösteren arkadaşım. Sucuklarımız e, doğal yapıyoruz. Doğal fermento sucuklarımız market ürünleri gibi değildir. Tamamen güvenle tüketebileceğiniz. E, Danet yüzde yüz danetinden yapıyoruz. Evet. E, de zaten çok farklı. Evet, fabrikasyon değildir. Fabrikasyon olmadığı için e, biz kendi hayvanlarımızı kullanıyoruz. Bizim kastamonu hayvancılıkta en önde gelenlerden bir tanesi. E, doğal, doğal, doğal doğal Öğrenmiş fabrik. oldum. Evet. Ee, bütün Türkiye buradan pazar bir. Hmm. Hmm. Diğer sucuklara göre şu an kastamonu da tatlımlı. Ve renkli de değişik hatta şöyle yine göstereyim sizlere. Efsane bir tadı var. Sabah kahvaltılarında yumurtanın yanında kırıp yerim hani top top yapıyoruz ya. Bu sucuklardan koyup ekmeği böyle bana bana doyasıya yerim. Ee, Kahvaltıda da şeye de koyup böyle tabağa da koyup yerim, çiğ çiğ de yerim. Gerçekten hasta kaldım böyle bir sucuğu tattığım için. Türk usulü zaten, evet. organik. Evet. Dillerde bir lezzet kalıyor. O kadar çok beğendim, o kadar lezzetli. Afiyet olsun. Bütün Türkiye'deki arkadaşlara ve halklara sesleniyorum. Kastamonu'ya geldiğinizde lütfen bu sucuktan deneyin. Ben hasta kaldım, sizlere de tam 6 Şubat depremi hepimiz biliyoruz. Evde oturuyorum. Annemlere babamlara gideceğim diyorum. Deprem bölgesindeki haberleri izliyorum. Oradaki çocukların ağlama sesleri, feryatları, anneler babalar, enkazlara atlamalar filan. Dayanamadım. Deprem bölgelerine gittim. Deprem olduktan iki gün sonra yollara çıktım. 5 bölgede 50 gün boyunca kaldım. Bana çadır kentlerde konteyner verildi. Orada annesini babasını kaybeden çocuklara oyunlar oynattım. Annelere babalara şefkat verdim. Asker ve polis abilere yemekler yaptım. Hatay, Malatya, Adana, Diyarbakır, Gaziantep. Bu bölgelerde çocuklara ne kadar motivasyon veririm diye gönüllü olarak deprem bölgelerine gittim. Ondan sonra insanlar beni deprem bölgesinde tanıdıktan sonra İzmir'de ben sokak hayvanları ve evsizlere kostümle yardımlar ediyordum. Ondan sonra tanıdıktan sonra hayalim olan 81 şehri Spiderman yani Örümcek Adam kostümüyle gezmek vardı. Başladım. 50 gündür yollardayım. 23. durağım şehrim. Kastamonu'dan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Ben hayallerimi yapıyorum. Tarihi yerleri görüyorum. Meşhur yemekleri tadıyorum. Kastamonu'da da gerçekten güzel lezzetler, güzel tarihi yeri gördüm. Arkadaşlar biliyorsunuz şehit Şerife Bacı Kaan'ı at arabasında mühimmat taşırken oğlunu taşıyor ve donarak e, vefat ediyor ve zaten buradaki tek kadınımız. Kurtuluş Savaşı'nda. Gerçekten bunu Türkiye'ye göstermek istedim. Sizler de bilin. Sonuna kadar dediğim gibi hayalinizden vazgeçmeyin. Burası bizim gururumuz. Türkiye'mizin. Kastamonu'nun ben ilk kez gördüm. Sizler de benimle burayı görüyorsunuz. Şerife Bacı annemizi de saygıyla rahmetle anıyorum. Kurtuluş zamanında Mehmet Akif Ersoy'un üstadımızın burada vaaz verdiği Nasrullah Meydanı'nı gezdim. E, güzel yazılar gördüm. Sizler de Kastamonu'ya gelip bu yazıyı görüp fotoğraf ve videolar alabilirsiniz. Buradaki tarihi yerlerimizde gerçekten beni hayran düşürdü ve şaşırttı. Kastamonu Belediyesi'ne teşekkür ederim. Benim misafirperver ettikleri için. Hani çok güzel karşıladılar, güler yüzlülerdi. Kastamonu Belediyesi iyi ki varsın. Bu üzüm petresinde haşlanıyoruz. Haşlanıyor. Daha, daha sonra ee, fırında, eski usul kara fırında yani dediğimiz evet. fırında e, pişir, e, pişirme sebebi taş fırında. E, Bunun ne kazandırıyor sizler diye sorarsanız içi daha güzel pişmiş oluyor. Bir de bizim e, de vermiş olduğu renk, güzel. parlaklık, parlak petmezler kaynaklı. Nama takıza kalmış. Bakın. Yiyorum. Çok iyi. Abi. you have